Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Kanalın ilk videosuyla sizlerleyim. Ee, tanımayanlarınız için ben Andaç, S E O uzmanı olarak görev yapıyorum ve S E O alanında, web alanında içerik üretmeye devam ediyorum. Daha öncesinde LinkedIn ve Twitter'da içerik üretiyordum. Şimdi sıra YouTube'a geldi. YouTube'a da bir Build in Public içerikle başlamak istedim. Bugün bir S E O tool'u yapacağız. E, son zamanlardaki vibe coding furyasıyla birlikte önümüzde de Cursor açık, Claude Code, Gemini C L I gibi yeni teknolojiler de geldi ama bugün Cursor'la beraber biraz daha aslında eee, çıktılarımızı daha rahat görebileceğini düşündüğüm bir alanda bu geliştirmeyi yapacağız. Daha öncesinde de eee, Gemini ve eee, Cursor'la beraber Website Pop-up Creator diye bir WordPress plugin'i eee, geliştirmiştim. Bunun sonucunda eee, artık daha büyük şeyler geliştirmek, daha çok işime yarayabilecek, belki SaaS olarak ileride eee, daha farklı kişilere ulaşabileceğim bir eee, ürün geliştirmek istedim. S E O alanında bildiğiniz gibi bazı görevler tekrar eder ve uzun uzadıya eee, insanın çok fazla zamanını alabilir. Özellikle binlerce sayfası olan, yüzlerce sayfası olan eee, internet sitelerinde uzun sürelerde eforlar vermemiz gerekebiliyor. Bu eforların içinde title, description yazmak olsun, hataları sınıflandırmak, bu hataların giderimini sağlamak, çözümünü müşterilere sunmak gibi birçok şey var. Aslında amacımız e, buradaki tool'un bunların hepsini otomatize etmesi ve e, pazarlama alanında çalışan ya da kendi sitesinin bakımını yapmak, e, daha iyi sıralama elde etmek isteyen e, girişimciler için de ya da bir SaaS girişimcisi ise kendi yine sitesinin daha iyi bir noktada olması için yapması gerekenleri bilmek isteyen birine yardım ede yardımcı olabilecek, eee, çok fazla harcama yapmadan belki çok fazla bütçesi olmayan bir S E O danışmanıyla çalışamayacak, eee, çalışabilecek düzeyde bütçesi olmayan insanlar için de bir eee, opsiyon oluşturmak istiyorum aslında. Hem de kendi işlerimi kolaylaştırmak istiyorum en başında. Çünkü eee, bir bin tane, iki bin tane U R L'i olan bir eee, sitenin çıktısını verip bunların hepsinin eee, meta description'larını ya da meta başlıklarını yaz dediğimiz zaman eee, yapay zekanın şu anki durumu bunun hepsini eee, uygun bir şekilde, S E O uyumlu bir şekilde yazıp bize dönebilecek şekilde olmuyor ve eee, bunu bölsek de tek tek versek de bu sefer çok fazla zaman gidiyor. Aslında bu yazının ana amacı bu tek düze işleri ilk önce ortadan kaldırmak. Tabii ki sonra kelime takibi, içerik yazımı gibi eee, özellikler de ekleyebiliriz ama şu anda M V P'de en basic olması gereken özelliği eee, siteyi taraması, eksiz bir şek eksiksiz bir şekilde U R L'leri getirmesi ve bunun üzerine eee, çalışmaları A I destekli bir şekilde yapı, yapabilmesi.
İlk kurgulamak istediğimiz yapı bu. Bunda da eee, çok iyi bir coder olmasam da basic derecede bir frontend bilgisi edinmek gerektiği için S E O'da da eee, basic derecede bir kod bilgim var. Bu da benim paket yapısını, eee, kütüphane yapısını, kod kodlama dillerindeki kütüphane yapısına birazcık daha hani eee, sıfır bu, bu alanda bilgisi olan birinden biraz daha öne geçiriyor. Eee, ama tutup da eee, vibe coding olmadan bir uygulama geliştirebilecek düzeyde ben normalde eee, bilgim yok. Fakat burada eee, çok uzun süredir, yani Cursor'ın ilk çıktığı zamandan beri ben aslında bir eee, siteyi crawl edebilecek bir aracı yaptırmak için çok fazla kez eee, uğraşlar verdim ve bunun sonucunda da bir kütüphane buldum. Aslında Beautiful Soup kütüphanesi Python dilinde eee, bir kütüphane. Fakat bundan önce aslında Java'da Soup kütüphanesinden geliyor. Onun ondan esinlenerek oluşturulmuş. Şimdi bu Beautiful Soup kütüphanesini daha önceki Claude Sonnet üç buçukta ben eee, ayağa kaldırmıştım ve siteyi taramayı başarmıştım. Ama eee, parse etmek, eee, linkleri bölmek, U R L'leri bölmek ve bunlar üzerinde eee, oynamalar yapacak şekilde ürünü geliştirememiştim. Bugün denemelerim olmuştu daha öncesinde ama Claude Son dört Sonnet'le beraber Cursor'ın da yeni güncellemeleriyle beraber daha iyi çalışabileceğini ve bu e, ürünün mevcut taleplerimi karşılayabileceğini düşündüm ve bunun üzerine bu ürünü geliştirmeye karar verdim. Tabii ki geçmişteki bilgilerimle beraber yapay zekayı da sorarak bir brief hazırladım. Direkt olarak o brief'i açalım. Evet, S E O Tool Brief. Evet, S E O Tool Brief'imizi açalım. Burada hazırladığım bir brief var. Tabii ki daha önce bildiklerim ve e, ChatGPT ile beraber hazırladığım O üç, yani O üç modeliyle birlikte hazırladığımız bir şey var. Burada işte crawler mimarisini ön plana koydum ve aslında bütün sistem Python'la ilerleyecek. Çünkü ana kütüphane e, Beautiful Soup ama Beautiful Soup'tan ziyade şunda da şöyle bir düşüncem var. Cursor Python kodlarını daha efektif yazdığını düşünüyorum. Daha iyi yazdığını düşünüyorum. Bunun da e, bütün olabildiğince yapıyı Python backend tarafını Python'da tutmak benim istediğim bir şey. Burada da aslında scraper'ın nasıl hareket ettiğini, kaç kere tekrar bir e, U R L'e gideceğini Bunları tek tek ben yazmadım ama eee ChatGPT modeliyle birlikte bunları yazdık ve önümüze gelen şeyde de çeşitli düzenlemeler yaptık. Bunu aslında oluşturmam da vakit aldı. Çünkü tek tek Screaming Frog gibi araçlardan aldığımız çıktılara bakarak bu çıktılara yakın bir çıktı almak istiyoruz. Ama asıl amacımız Screaming Frog'dan çok daha iyi olmak. Yani Screaming Frog getirip datayı size veriyor. Artık ham data eee, işlemek insanlar için birazcık tekrarlayan görevler külfet olarak gelmeye başladı. Açıkçası bana öyle geliyor. Çünkü yapay zeka gibi bir önümüzde araç var ve onda buradaki gücü kullanamamak, özellikle bin satırlık bir U R L, iki bin satırlık, üç bin ya da on bin satırlık bir yerde bu gücü tam olarak kullanamamak, e, context boyutuna takılmak benim aslında e, çok uzun süredir canımı sıkıyor. Burada n-gram analizde mesela Screaming Frog'da yapabiliyorsunuz ama ayrı bir yerden yapmanız gerekiyor. Aslında bunu ben de bu crawl'un içine koydum. Çünkü aslında şöyle bir düşüncem var. E, n-gram analizi sayesinde anahtar kelimeler hakkında fikir sahibi olacağız ve onlarla ilgili de yine ilerleyen süreçte yapay zekaya bazı e, taleplerde bulunabileceğiz. Bu n-gram analiz bizim işimize yarayacak. Aynı zamanda bir e, kontrol noktası da olacak. Çünkü neden? E, mesela siz X bir alanda, yani çilingir alanında hizmet veriyorsunuz ama e, sizin belki n-gram analizine göre sitenizde en çok ge- geçen kelimeler, kelime grupları diyelim. N-gram analizi çünkü tek tekil kelimeler, e, sonra ikili kelime grupları, üçlü kelime grupları gibi bakar. Siz bu çilingir konusunda hizmet veriyorsunuz ama çilingir yeterince sizin sitenizde geçmiyor. Belki e, e, daha farklı bir kelime çok daha fazla geçiyor çilingir kelimesinden. Bu da e, aslında sizin doğru bir noktada hareket etmediğinizi gösteriyor. Mesela burada da eee, Gemini A P I'ni kullanacağız. Çünkü ücretsiz, ilk başta denemelerimizi onu da yapmamız önemli. Ama bir buçuk flash değil aslında iki buçuk flash'ta yapacağız. Aslında iki buçuk Pro da eee, artık ücretsiz oldu ama şu anda iki buçuk flash'ta deneyebiliriz. Çünkü çok daha hızlı yanıt dönecektir. Belki e, iyileştirme testleri arasında Pro'yu da denem, deneyimlemeye çalışırız. Şimdi elimizde gördüğümüz gibi detaylı bir brief var. Database Architecture var. Database Architecture'da da eee SQLite kullandım. Aslında SQLite kullanmamın nedeni şu.
SQLite daha basit olsun diye kullandım. PostgreSQL de kullanılabilirdi. Ama SQLite aslında iyi yapılandırıldığı zaman çok iyi eee, cevaplar verebilen, eee, yani çok farklı parametrelere cevaplar verebilen bir yapı olduğunu biliyorum. SQLite kodunu öğrenmek için birkaç defa yazmıştım. Hiç bana göre olan bir şey değil ama eee, böyle bir potansiyelinin, SQLite'ın böyle bir potansiyelinin olduğunu biliyorum yazılımcı arkadaşlarımdan. E, seveni sevmeyeni olabilir ama burada bize yeteceğini düşünüyorum. Belki PostgreSQL niye gitmedin diyecekler de olabilir ama problem değil. E, burada elimizde bir yapı var ve ilk önce bunu ayağa kaldırmamız lazım. Bir M V P oluşturmamız lazım. Burada da hata tiplerinin ayrılması, e, Excel'deki sekmelerin nasıl ayarlanacağı gibi şeyler var. Aslında burada eee, şu İngilizce ya da blog sayfalarının başka dili varsa bunu tespit etmesi, blog sayfası varsa bunları tespit etmesi gibi şeyler de istedim. Yine bütün her şeyi otomatize et- etmek için aslında yaptığımız bir şey. Artık daha fazla lafı uzatmadan buradaki briefimizi alalım ve cursor'ın içine atalım. Cursor'a gönderelim. Şimdi ilk önce benim genel olarak Cursor'da yaptığım şey şu. Thinking modelini kullanıyoruz. Claude dört Sonnet iki çarpı request diyor. Problem değil. Eğer ki request dolarsa ya başka bir account'tan ya da bir üst şeyden devam edebiliriz. Belki istediğimiz sonucu alamazsak Claude Code da deneyebiliriz. Win, W S L vasıtasıyla Windows Subsystem Linux dediğimiz bir yapı var. Onunla W S L üzerinden Claude Code da deneyebiliriz. Şu anda Thinking modelini kullanacağız. Claude dört Sonnet.